Sevgili vatandaşlarım, benim güzel vatandaşlarım. Büyük sıkıntılar çeken, geleceği konusunda endişe duyan vatandaşlarım. Ben sizin sıkıntılarınızı Ben sizin kaygılarınızı Ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye düşünmenizi Emekli kardeşim, senin derdin Kimse kusura bakmasın. Sana iki maaş ikramiye sözü verdiğim zaman bir grup emekli bir şehirde gittiler. PTT'nin önünde kuyruğa girdiler. Bana telgraf çektiler. Senin Doğruları söyleyeni dokuz köyden kovarsanız gelenler sizin. Sanayici kardeşime de seslenmek isterim. Senin Esnaf kardeşim sana da söyleyeyim. Senin de Çiftçi kardeşim. Ona da seslenmek isterim.